Problem 2.28 ile soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sorumuza baktığımızda Fransız otomobil üreticisi Renault, ABB Zürih İsviçre şirketi ile şasi ve karoseri üretim hattı ve kontrol düzenekleri imalatı için 95 milyon dolarlık bir anlaşma yapmıştır. ABB şirketine ödeme düzeneğin tesliminden 3 yıl sonra yapılacaksa yapılan anlaşmanın %12 faiz oranı ile bugünkü değeri nedir diye soruluyor. Şimdi anlaşmanın değeri 95 milyon dolar. Ancak ödeme şu an değil 3 yıl sonra yapılacak. Bize bu 3 yıl sonra yapılacak olan ödemenin bugünkü değeri sorulmuş. Şöyle dersek, burası 0 dersek, bugün dersek ve buraya da 3. yıl dersek. Bizim şu an ödememiz burada değil. Şirket ödemesini burada yapmış. Yani şu şekilde gösterebiliriz. Bu bir gider olduğu için 3'ü de buraya yazsak daha güzel olurdu. Şimdi şurayı kısacık temizleyelim. Ve burada yapılan ödeme ne kadar? 95 milyon diyelim bu şekilde. Buradaki değerin daha küçük mü olmasını bekleriz, daha büyük mü olmasını bekleriz? Öncelikle bunu sorgulayalım. Sonra sonuca ulaştıktan sonra bu kendi içimize değerlendirdiğimiz sonucu da düşünürüz. Eğer 95 milyon 3. yılın parası ise buraya taşıdığımızda bu değerin daha az olmasını bekleriz. Çünkü gelecekteki para, gelecekteki 95 milyon bizim şu an için kullandığımız paranın daha değersizdir. Yani bu paranın şu andaki eşit değeri 95 milyondan daha az bir değerdir. Bu 95 değildir, daha küçük bir değerdir. Neden? Çünkü biz diyoruz ki buradaki 95, şöyle diyelim x de eşit olsaydı buradaki 95 buradakinden daha değerli olacaktı. O zaman buradaki değer daha küçük olsun ki biz buradaki 3 yıl sonraki 95 milyonun değerine eşit bir miktar elde etmiş olalım. Peki bunu nasıl hesaplayacağız? Yine tabloları kullanacağız. Hangi tabloyu kullanacağız? Biz şu an neyi biliyoruz? F'yi biliyoruz. Yani gelecek değerimizi biliyoruz. Neyi arıyoruz? Bugünkü değerimizi arıyoruz. Yani tablodan F aradığımız değer, F bildiğimiz değer, daha sonra faiz oranımız %12 ve kaç yıl? Kaç dönem sonra? 3 dönem sonra. Bizim bakmamız gereken tablodaki kısım bu. Burada elde edeceğimiz değeri ise 95 milyon ile çarparak Ne elde ederiz? Biz bugünkü değerimizi buluruz. Yani buna P0 da diyebiliriz. Bugünkü değerimizi bulmuş oluruz. Hemen tablomuzu inceleyelim. Burada bir %12 tablomuz var. %12 tablomuza baktığımızda ne demiştik? Bize gerekli olan kısım burası demiştik. P bölü F kısmı demiştik. Buradan 3 yıl sonraki kısma baktığımızda şu değerimizi görmüş olduk. 0, 71, 18. Yani 95 biz buraya ne yazacağız dersek ve 95 milyon ile bunu çarparsak ne elde edeceğiz? Biz P0 değerimizi elde edeceğiz. Buradan P0'ı bulursak P0 değerimiz ne kadarmış? 67 milyon şöyle diyebiliriz. 67 milyon 621 bin dolar şeklinde diyebiliriz. Yani bizim şu an elimizde olacak bu değer 67 milyonluk değerimiz 3 yıl sonraki eş değeri 95 milyon olmuş olacaktır.